Bak. Dayak yiyeceksin şimdi adamdan. Evet. Güzel. Evet, rakip rakibinden boy ve kilo olarak avantajlısın.
Vur.
Vur.
Vur gebert onu.
Kaç oradan, kaç. Güzel döner tekme ama boşa attın.
Vur vur vur, ağzını yüzünü kır.
Clinch.
Clinch yapın.
Güzel. Devam, bas.
Olsa şunu çıkarsana.
Evet, rakip güzel. Boy güzel. Çok güzeldi. Devam. Devam. Güzel güzel güzel. Bırakma bırakma bırakma. Güzel. Cengizhan bırakma. Hadi. Oyna Ozan, oyna. Öğrettiğim gibi köşeden çık, oyna. Çık oradan, çık. Adam seni parçalıyor. Çık. Çık oradan hemen. Evet, güzel. Bas. Bas yumrukları oradan. Adam uzun boylu. Hemen köşeden kaç. Vur kaç. Oğlum eğilme. Aferin. Kollarını çok kullan. Adam iki misli uzun, vur. Başını eğme lan. Başını vur. Başını eğme. Evet. Evet. Bekle. Sola kaç. Vur tek. Sol sağ high kick. Sol sağ high kick. Sol sağ high kick. Bas. Bas. Çok güzel. Bas bir daha. Bir daha son bas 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 bas. Vay bas bas. Bas.